Ben Çukurova Metal Kaplama'nın sahibiyim, işletmecisiyim. Kendim kimya mühendisiyim. Altın kaplama formüllerimizi oluşturmaya karar verdik aslında Türkiye'de yerli üretim olarak. Onun için de belli bir laboratuvar kurduk ve çalışma yaptık. Adana içerisinde yerli bir üreticiyiz. Sonrasında da atölye açmaya karar verdik. Altın kaplama konusunda kuyumculara ve bireysel müşterilere hizmet veriyoruz burada. Adana Küçük Saat'te iş yerimiz. Burada iki çalışanımız var, bir ortağım var. Dört kişi ekip olarak çalışmaktayız aslında. Yani şu an Türkiye'de yapılan altın kaplama kuyumculuk piyasasında elektroliz uygulaması yapılıyor. Yani elektrokimya mantığıyla sıvının içerisinde sıvı halde bulunan altını elektrolizle malzeme yüzeyine toplanmasını sağlıyoruz. Aslında genel altın kaplamanın mantığı budur. Yani firma olarak hem altın kaplama, gümüş kaplama ve rodyum platin kaplamaları yapıyoruz. Bakır gibi, nikel gibi endüstriyel kaplamaları da takı kaplamaları uyguluyoruz. Fakat kuyumculuk üzerine değil, onlar daha çok bijuteri ürünler üzerine yapılıyor. Şu an için firmamız genelde takı üzerine devam ediyor. Çakmak, gözlük, saat ve benzeri ürünleri de yanında kaplıyoruz. Altın kaplamalar genelde dolar üzerinden değerlendirilir ve kilogram fiyatı verilir. Şöyle bahsedebilirim. Biz bir maliyet hesabı yaparız ve ürünü tartıya koyduğumuzda 10 grama kadar belli bir fiyat verilir bizde. Yani şu an için güncel durumda altın piyasasının yüksekliğinden ötürü şu an 70 liraya yapıyoruz. 10 grama kadar ağırlıktaki ürünleri. Yani bir müşteri bize geldiğinde 3 adet ürünü 10 gram geliyorsa gene tek bir fiyat belirlenir. Tek bir ürün de 10 gram civarında geliyorsa aynı fiyattan görülür. Yani şöyle, altın kaplamalar kullanıma bağlı olarak zaman içinde ton olarak açmaya başlar renklerini. Şu an kuyumcu vitrinlerinde gördüğünüz 22 ayar, yani 916 değerine sahip, 916 milyem değerine sahip ürünlerin çoğunun üzerinde altın kaplama vardır. Aslında kuyumcular altın kaplamayı genel olarak ürünün parlaklığını ve asıl o sarı rengini verebilmek için kullanır. Ya bunun iki yöntemi vardır. Biri kezzap çekerler ürün üzerine. Kezzap çektiklerinde de yaklaşık aynı altın kaplama rengini verir. Yaldız, yani bizim yaptığımız uygulamayı yapınca da aynı rengi verir. Kezzap sağlığa zararlı olduğu için genelde kuyumcular bunu tercih etmiyor. Veya ürünün bozulma riskini almamak için altın kaplama yapıyorlar direktman. Yani şu an burada vitrinlere gittiğinizde de gördüğünüz ürünlerin çoğunun üzerinde altın kaplama yer alıyor. Yani şöyle, metali önemli, eşyanın üretildiği metal. Biz şu an firma olarak önümüze altın ürünler geliyor. Yani 8 ayar, 14 ayar, 22 ayar, 18 ayar bu ürünlerin üzerine yapıyoruz. Gümüş ürünlerin üzerine yapıyoruz.
Pirinç, bakır, yani bir farklı bir metal alaşımların üzerine de yapıyoruz. Fakat paslanmaz çeliklerin üzerine şu an için geri dönüş olarak yapılmıyor. Sıfır ürünlerin üzerine yapılır paslanmaz çelikte ama bizim uygulamamız yenilemeye yetmiyor. Onun için daha endüstriyel veya paslanmaz çelik ürünlerin maliyetleri çok düşük olduğu için de tekrar yenileme, altın kaplama işlemini aslında mantıklı görmüyoruz. Çünkü maliyetleri yüksek. Ürünün durumuna göre ve bize gelen ağırlık olarak, hani bize geldiğinde 1 kilo civarında geldiği için onun için bir süre veriyoruz. Ama bireysel bir müşteri sosyal medyadan ve benzeri şeylerden bizi görüp geldiğinde elindeki ürünün metali gümüş ve altınsa çok rahat bir şekilde 5 dakika içerisinde kaplayıp geri verebiliriz. Fakat diğer metallerse bunların işlemleri daha uzun ve minimum 2 saat içerisinde veriyoruz.